Allah'ın izniyle bu defa Gazze ablukasını kırıyoruz. Tam kırk dört ülkenin katılımıyla yüz gemiyle Gazze'ye doğru yola çıkıyoruz. Hatırlayacağınız üzere Haziran ayında Mısır'a gidip Refah kapısına kadar yürümek ve oradaki ablukayı kırmaya çalışmıştık. Ama Mısır hükümetinin müdahalesiyle bunu gerçekleştiremedik. Yalnız bu defaki denizden olacak olan organizasyon etkili ve güçlü bir organizasyon. En az yüz geminin katılımıyla ablukayı kırmak için otuz bir Ağustos'ta İspanya'da, dört Eylül'de Tunus'ta hareket etmek üzere iki farklı kafileyle yola çıkılacaktır inşallah. Bu organizeyle ilgili sosyal medyada birden fazla paylaşım, birden fazla video karşınıza çıkmış olabilir. Ancak şunu söylüyorum. Organizenin temelinde hiçbir siyasi parti, hiçbir kurum ve kuruluş yok. kırk dört ülkede bulunan sivil toplum kuruluşlarının desteğiyle, katılımıyla meydana çıkan bir delegasyonun yönettiği organizasyondur bu. Biz de Medeniyet Vakfı olarak buna dahil olduk ve Allah'ın izniyle inşallah gemilerle rotamızı Gazze'ye çevireceğiz. Bu süreçte sizden istediğimiz şey bize maddi ve manevi desteklerinizdir. Bu videoyu yaymanız, paylaşmanız ve elinizden geldiği kadar duyurmanızı sizden talep ediyoruz. Gazze'li kardeşlerimiz için dolaylı ya da direkt olarak bu organizenin içinde bulunmanızı talep ediyorum.